NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Azerbaycan ordusunun Türk Silahlı Kuvvetleri ile işbirliğinin Azerbaycan-NATO ilişkilerine de önemli ölçüde katkı sağlayacağını söyledi. Bakü'de Azerbaycan Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı ile görüştü Stoltenberg, ziyaretin ardından Tiflis'e geçti. Burada Gürcistan Başbakanı ile ortak basın toplantısı düzenledi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan da ülkesinin sınır köylerini ziyaret etti, açıklamalarda bulundu. İşte Kafkasya'daki tüm bu gelişmeler için Bakü'ye gideceğiz şimdi. Fatih Avanos'tan alacağız ayrıntıları.
Coşkun Özen, oldukça dikkat çekici bir dönemde dikkat çekici bir coğrafya ziyaretini gerçekleştirdi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg iki gün Azerbaycan'daydı. Burada Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüştü, onunla ilişkileri ele aldı. Daha sonra dün de Azerbaycan Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanlarıyla görüşmeler gerçekleştirdi. Bakü'de olağanüstü güvenlik tedbirleri de alındı. Bunu da altını çizelim. Neler görüşüldü? Görüşmede tabii Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov öncelikle Azerbaycan ordusundaki dönüşümü, reformları, Türk ordu modelini ve yürütülen çalışmalar hakkında Jens Stoltenberg'e bilgi verdiğinin altını çizelim. Burada Karabağ'ın işgalden kurtarıldıktan, kurtarıldıktan sonraki süreçte yaşanan gerilimler, bölgede yaşanan çatışmalar ama daha sonra antiterör operasyonları sonrası yine bölgenin güvenliğinin sağlanması, diğer taraftan Karabağ'daki imar iş çalışmaları, bütün o konularda da yine Jens Stoltenberg'e bilgi verdiğini Zakir Hasanov'un ifade edelim. E, görüşmede tabii siber, siber güvenlik, mayınların temizlenmesi, bölgenin güvenliğinin sağlanması gibi konularda da işbirliği ve e, ileriye dönük de çalışma azmi yine ikili tarafından ifade edildi. Bunu da altını çizelim. Stoltenberg daha sonra Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na geçti. Burada Ceyhun Bayramov'la bir araya geldi. Burada da Azerbaycan ve NATO arasındaki ilişkiler ve Ermenistan-Azerbaycan normalleşme sürecine ilişkin aslında değerlendirmelerde bulundu. E, Ceyhun Bayramov da yine yürütülen çalışmaları, müzakere sürecine ilişkin son bilgileri paylaştı. Stoltenberg'in genel olarak Bakü ziyareti kısmında e, barışa teşvik ettiğini tarafları ifade edebiliriz. NATO'nun da bu konuda e, Transatlantik'in güvenliğinin, Karadeniz'in güvenliğinin Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki barıştan geçtiğini ifade ederek e, NATO'nun e, bu iki ülke arasında kalıcı barışı teşvik ettiğinin mesajlarını verdi ve hemen ardından Gürcistan'a geçti. NATO Genel Sekreteri Tiflis'te Başbakan yine Irakli e, Kobahidze ile bir araya geldi. Tiflis'te ikili bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii ki bölgesel konular. Hemen kuzeyde Abhazya sorunu, Rusya'nın Gürcistan'a yönelik tutumu, Ukrayna ile savaş, konuşulacak çok şey vardı Karadeniz Havzası'nda yaşanan gelişmeler ve daha sonra da bir ortak basın toplantısı düzenlediler. Burada yapılan açıklamalara baktığımızda Stoltenberg, Gürcistan'ın karmaşık güvenlik sorunlarıyla yüz yüze olduğunun altını çizdi.
Rusya emperyal emellerinin peşinde koşmaya devam ediyor ve Ukrayna'da savaş alanındaki durum zorlaşmaya devam ediyor. Dolayısıyla desteğimizi bölgedeki ortaklarımıza arttırmaya devam edeceğiz mesajını verdi. Karadeniz'in güvenliğini ele aldıklarını ifade etti. Rusya Karadeniz'de seyir sefer özgürlüğünü riske atıyor ve küresel gıda tedarikinde tehdit ediyor dedi. Ukrayna bizim de desteğimize Rusya'nın Karadeniz filosunun önemli bölümünü püskürttü. Bölgedeki ortaklarımızla çalışmaya devam edeceğiz. E, Gürcistan'a da desteğimiz devam edecek mesajları vardı. Daha sonra Stoltenberg artık bugün şu sıralarda Erivan'ı ziyaret edecek. Erivan'a indi uçağı yarım saat önce ve Başbakan Nikol Paşinyan'la ve oradaki yine askeri yetkililerle görüşecek. Oldukça dikkat çekici bir zaman demiştik. Ermenistan'ın özellikle Rus askerlerini ülkesinden çıkarma, üsleri kapatma mesajları. Yine dediğimiz gibi Ukrayna Savaşı'nın başka bir merhaleye dönüştü bu ortamda NATO Genel Sekreterinin bölgeye ziyareti oldukça önemli. Tam da bu sırada Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan da e, dün akşam saatlerinde sınır bölgelerini ziyaret etmişti. Sınırdaki köyleri ziyaret etti. Halk da bir araya geldi. Orada sohbeti vardı. Biz de yine Ermeni basınından ve Rus basınından aldığımız aslında notlarımızla birlikte bir haber hazırladık. Burada ilginç açıklamaları vardı Nikol Paşinyan'ın. E, şunu ifade ediyor köylülere hitabında. Bakın diyor, biz bu köy konusunda Azerbaycan'la anlaşmazsak, sınır görüşmelerini, müzakerelerini sürdürmezsek Azerbaycan bize yeni bir savaş açacak ve bölgede hiç huzur olmayacak. O yüzden bizim bu şu anda içinde bulunduğumuz köyler dahil yeni sınırları belirlerken bu konuları müzakere etmemiz gerekiyor. Alınacak kararı da hani sizlerden hoşgörüyle, saygıyla karşılamanızı bekliyoruz. Yeni bir savaş istemiyoruz mesajlarını verdi ve Paşinyan köylülere hitabında şunu da söyledi. Öncelikli politikamız yeni bir savaş değil, bölgenin barışı, istikrarıdır dedi. Bu anlamda da bu köylerin verilmesi gerekiyorsa, sınırlar bu köylerden geçiyorsa da biz bu sınırları çekmek durumundayız diye aslında izah ettiğini, köylüleri ikna etmeye çalıştığını gördük. Bu mesajlar önemliydi. Neden bu mesajları verdi? Bir hafta kadar önce, on gün kadar önce Azerbaycan Başbakanlığından bir açıklama gelmişti. Söz konusu dört köy artık derhal verilmeli ve bu sınır görüşmeleri nihayete ermeli diye Azerbaycan. Yani sabrım taşıyor, daha fazla bu konuyu uzatmayalım. iki bin yirmi üçte de yapamadık, yirmi dörde kalmasın diye bir mesaj vermişti. Bunun üzerine Paşinyan da bölgeyi ziyaret etti. Bizim için de dikkati çeker bir haberdi. E, Sizlerle paylaşmak istedik Coşkun Özen.
Evet, gelişmeler son derece önemli. Özellikle Ermenistan Başbakanı'nın o sınır köylerine yaptığı ziyaret Azerbaycan'ın uyarısından sonra gerçekleşmesi dikkat çekici. Tabii Stoltenberg'in bölge ülkelerine yaptığı ziyaret de bir o kadar önemli. Fatih Avanos Bakü'den değerlendirdi işte Kafkasya'daki bu sıcak gelişmeleri sevgili seyirciler.